Evde ne kadar da mutlu bir hava var. Bugün Uttara'yı istemeye gelecekler. Yine de çok üzülüyorum. Lakşya olmayınca Ragini de eve gelmek istemiyor. Ve Swara...
Sanskar onun gelmesini istemiyor. Evimize yine nazar değdi Sujata.
Sen merak etme abla. Görürsün bak. Çok yakında hepsi birer birer eve geri dönecek.
Sujata, her şey düzelecek.
Hayır, Lakşa.
Biliyorum. Sen de Lakşya'yı bekliyorsun. Ben de öyle. Bugün çok uğurlu bir gün. Aylardan sonra oğlumuz eve geri dönecek ve kızımızın onun da nişanı yapılacak. Hayır duası etmeyecek misin?
Hadi. Her zaman mutlu ol. Her zaman bütün dileklerin yerine gelsin kızım.
Tamam, tamam.
Umarım her zaman mutlu olursun. Ne oldu? Neden üzgünsün sen kızım? Bak, Lakşya abin çok yakında eve geri dönecek. Ve kavgalarınıza da kaldığınız yerden devam edeceksiniz.
Anne, Sanskar abinin Lakşya abimi getireceğinden eminim. Çünkü o sözlerinden asla dönmez.
Abi, söyle, Lakşya abiyi buldun mu? Söylesene, Lakşya abi nerede?
Ama sen Lakşya'yı bulduğunu söylemiştin.
Evet anne. Lakşya'nın arabasını buldum. Hatta onu çalan adamı da buldum.
Ben burada duruyordum. Araba şuradan geldi.
Ama bundan başka bir şey bulamadım. Sonra ne olduğunu bilmiyorum. Sanki ortadan...
Her şey bitti mi?
Anne, söz veriyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. 6 aydır Lucky'yi arıyoruz. Çok endişeleniyorum. Acaba nereye gitti?
Pes etme Sanskar. Denemeye devam et oğlum. Lakşya'yı bulacağız. Önce Tanrı'ya, sonra sana güveniyorum oğlum. Tanrı bir kapıyı kapattığında her zaman başka bir kapıyı açar.